Herkese selamlar, herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, son zamanlarda birçok öğrenci bana şu soruyu soruyor. Hocam ders çalışamıyorum bu aralar. Motivasyonumu kaybettim. Sanki boşuna çalışıyormuşum, sanki kazanamayacakmışım gibi bir hissiyat var içimde. Ne yapmalıyım? Bu soruyu son zamanlarda birçok öğrenciden duyduğum için böyle bir video yapma gerek-, gereksiniminden bulundum sevgili arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz birkaç gün sonra iki bin yirmi ikiye giriyoruz. Yani yeni yıla gir-, giriyoruz. Yeni yıl hepimize sağlık, başarı ve mutluluk, huzur getirsin. Arkadaşlar barış getirsin. İnşallah öyle olur. Ama günümüz şartlarına baktığımız zaman hani eskiden yeni yıla girdiğimizde girmeden önce bir heyecanlıydık, öyle değil mi? Heyecanlıydık yani yeni yıla giriyoruz. Acaba yeni yılda ne bizleri ne bekliyor? Güzel şeyler olacak falan. Yani son zamanlarda sevgili arkadaşlar işte küresel ısınmalar, krizler, ne bileyim bu virüs olayları, hastalık olayları falan, bunlara baktığımız zaman hani artık heyecanlı değiliz. Sanki hani önümüzdeki yılda çok güzel olmayacakmış gibi bir e, tereddütteyiz. En azından kendi adıma konuşayım, ben öyle hissediyorum sevgili arkadaşlar. Yani geleceği çok iyi göremiyoruz yani günümüzdeki şartlara baktığımız zaman sanki iki bin yirmi ikide biraz kötü geçecek gibi. Ben ne demek istiyorum sevgili arkadaşlar? Belki de iyi geçecek, onu bilmiyorum. Bakın iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç inşallah çok güzel günler yaşayacağız. İnşallah bu virüs olayları bitecek. İnşallah bu küresel ısınmalar bitecek, krizler bitecek, savaşlar bitecek. Çok güzel bir gezegen haline gelecek. Çok güzel bir dünya, çok güzel bir yaşamımız olacak. Bunu bilemiyoruz ama yani geleceğe baktığımız zaman çok da güzel şeyler göremiyoruz ne yazık ki. Yani görmek istiyoruz ama şu an göremiyoruz. En azından kendi adıma konuşayım. Peki madem durum böyle, madem bizim geleceğimiz, yani biz kendimizi şu an hayatın akışına bırakırsak, gelecekte çok güzel şeyler göremiyorsak ve olabilecek felaketler, olabilecek hastalıklar, olabilecek kötü, karanlık günlerde kendimizi hayatın dalgalarına bırakırsak, ders çalışmazsak ne olacak? O zaman biz de o kötü şeylerin içinde daha berbat hale geleceğiz. Öyle değil mi? Çünkü artık kimsenin bize yardım edemeyeceğini, gelecekte hiç kimsenin bize bizi kurtarmayacağını, kariyer olarak, başarı olarak ya da hayat şartları olarak hiç kimsenin bize yardım edemeyeceğini öngörebiliyoruz şu an. Bunu düşünebilecek yaştayız sevgili arkadaşlar. Hepimiz de olgun insanlarız. Madem geleceği çok iyi göremiyoruz, madem günümüz şartlarına baktığımız zaman iki bin yirmi biri çok iyi geçirmedik. iki bin yirmiyi de çok iyi geçirmedik. Belli ki iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte belki de iyi olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar biz şu an kendi geleceğimizi güzelleştirmek zorundayız. Bizim artık hiç kimseden, hiçbir şeyden beklentimiz yok. Biz kendimiz kendi geleceğimizi güzelleştirmek zorundayız. iki bin yirmi iki yılı nasıl olacak? Güzel mi olacak acaba? Kötü mü olacak? Bu şu an bizim elimizde.
Eğer biz şu an oturup güzel bir şekilde ders çalışırsak yaptığımız her hamlede kendi geleceğimizi şekillendiriyoruz. Gelecekte güzel bir yaşamımız olsun istiyorsak, gelecekte olabilecek kötü şeylerden etkilenmeyip güzel bir hayatımız olsun istiyorsak, gelecekte güzel bir kariyer sahibi olmak istiyorsak, gelecekte hepimiz birer aydın insan olup insanlara yardım etmek istiyorsak, büyük insanlar olmak istiyorsak, İşte şu an bizim için bir fırsattır sevgili arkadaşlar. Geçen her dakika bizim aleyhimize ve önümüzdeki her dakika gerçekten tüm hayatımızı değiştirmek için birer fırsattır. Her bir dakika. Dolayısıyla eğer gerçekten şu an biz ders çalışırsak geleceğimizi kurtarırız arkadaşlar. Geleceğimizi daha güzel hale getiririz. Yani kendi yaşamımızı daha güzel hale getiririz. Kendi ekonomik şartlarımızı daha güzel hale getiririz. Kendi sağlıksal problemlerimizi bile daha güzel hale getiririz. Gelecekte güzel bir hayatı kendimize vaat edebiliriz. Aksi takdirde şu an çalışma isteğimiz, ya kimin çalışma isteği var ki? Yani mesela siz sabah uyandığınızda sizin çalışma isteğiniz geliyor mu? Elbette ki gelmiyor. Bu konuda kendinizi yalnız hissetmemeniz gerekiyor. Arkadaşlar bakın siz yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Yani başaranların gerçekten sizden hiçbir farkı yok. Sizde gerekli tüm malzemeler var. Beyin var, gözleriniz görüyor, elleriniz yazıp çiziyor. Siz yorum yapabiliyorsunuz. Bu kudrettesiniz sevgili arkadaşlar. Başarabilecek güçtesiniz. Eğer bu malzemeleri kullanmazsanız, yapabildiğiniz halde bırakıp yapmazsanız bu büyük. Çünkü kimsenin sizden hiçbir farkı yok. Siz yapabilirsiniz. Bu kudrete sahipsiniz. Başarabilirsiniz. Şu an eğer oturup gerçekten çabalarsanız, gerçekten efor sarf ederseniz, gerçekten bu sınavları başarmak adına her şeyi yaparsanız zaten yapabilirsiniz. Ama sırf ders çalışma isteğiniz yok diye bırakırsanız ya da başaramayacağınıza kendinizi inandırıp, kendinizi kandırıp bırakırsanız gerçekten arkadaşlar büyük bir hata yaparsınız. Büyük bir yanılgıya düşersiniz. Zira yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bakın çok kötü bir devirde yaşıyoruz. Gerçekten öyle. Telefon elimizde. Hepimizin elinde birer telefon var. Ve bu telefonlar tuşlu telefonlar değil. Eskisi gibi değil. Eskiden tuşlu telefona birazcık bakıyordun. Bir yılan oyunu oynuyordun. Birazcık melodi dinliyordun. Ondan sonra sıkılıyordun. Telefonu bir köşeye bırakıyordun. Eğer birini aramıyorsan ya da biriyle mesajlaşamıyorsan. Ama şimdi öyle değil arkadaşlar. Telefonunuzu açtığınızda yüzlerce uygulama var. Bir Instagram'a giriyorsunuz. Zaten sizin ders çalışmamanız, bu uygulamaların yüzde doksan beşi tamamen sizin ders çalışmamanızı istemeyen uygulamalardır. Arkadaşlar sizi sömürüyorlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bu uygulamaların hepsi sizin geleceğinizi sömürüyor. Şu an izlediğiniz diziler, izlediğiniz filmler, oynadığınız oyunlar, kullandığınız uygulamalar, zaman harcadığınız her şey, ders dışında zaman harcadığınız her şey sizi sömüren şeylerdir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sömürülmeyin. Kendi geleceğinizi sömürmeyin. Siz şimdiden kendi geleceğinizi, kendi kariyerinizi, kendi hayallerinizi satıyorsunuz. Siz şimdiden kendi başarılarınızı başka uygulamalara, başka saçma sapan şeylere satıyorsunuz. Oysa ki sizler ne güzel şeyler başarabilirsiniz. Oysa ki siz sizler oturup çalışırsanız gerçekten Kendinize güvenip oturup biraz efor sarf ederseniz, vaktinizin çoğunu derslere ayırırsanız, bu uygulamaları, bu sizi sömüren şeyleri bir kenara bırakıp çalışırsanız zaten kazanırsınız sevgili arkadaşlar. Demem o ki geçen sene de öğrencilerim vardı, ondan önceki sene de öğrencilerim vardı, on yıldır öğrencilerim var. Sevgili arkadaşlar, bakın sadece şunu size söyleyeyim. Daha iki gün önce bir öğrenci beni aradı, konuştuk. Hacettepe Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünü okuyor. Sevgili arkadaşlar, geçen sene gerçekten sizin durumunuzdaydı o öğrencimiz. Neden o öğrenciden örnek veriyorum? Geçen sene ders çalışma isteğim yoktu deyip duruyordu. Gerçekten ders çalışamıyordu. Hocam çok zorlanıyorum. Ama sonradan oturdu, çalıştı, çabaladı. Gerçekten çalıştı. Tam yedi ay boyunca oturdu, sağlam şekilde çalıştı ve şu an hayallerini yaşıyor. Ve şu an beni arıyor, diyor ki hocam çok teşekkür ederim. Ben hayallerime kavuştum. Şu an üniversite okuyorum. Çok mutluyum diyor. İyi ki geçen sene kendimi yormuşum. İyi ki geçen sene acılar çekmişim. İyi ki geçen sene yakamdan tutup masaya oturtmuşum. Şu an çok mutluyum. Sizler de o öğrenci olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi ikiyi yani geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız birer üniversiteli olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Birer memur olabilirsiniz. Kariyerinizde bir üst basamağa çıkabilirsiniz. Güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi sizin elinizde. Şu an sizin için bir fırsat var. Önünüzdeki sınava kadar önünüzdeki süre güzel bir süre. Bu süreyi değerlendirirseniz sevgili arkadaşlar, bu, bu süre zarfında oturup çalışırsanız güzel yerlere geleceksiniz. Seneye o beni arayan öğrenci gibi çok mutlu olacaksınız. Ve asla pişman olmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Asla. Siz yeter ki çalışın. İleride bu çalışmalar yüzünden hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. Tam aksine inanılmaz derecede mutlu olacaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dilerim ki hepiniz de ders çalışırsınız ve dilerim ki hepiniz de ders çalışan, emek veren herkes bu sınavı kazanacak ve seneye inanılmaz güzel yerlerde olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.